Adem hocam, İnsan ön yargılarından nasıl kurtulur?
Sor gelsin. Söylemeden önce dinleyerek hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir gün bir şehir metrosunda herkes sessizce oturuyormuş. Bir takım insanlar gazete okuyor, bazıları düşüncelere dalmış, bazıları ise gözlerini kapatmış dinleniyormuş. Yani sakin ve huzurlu bir ortammış. Sonra birdenbire bir adam çocuklarıyla birlikte vagona binmiş. Çocuklar o kadar yaramaz ve gürültücüymüş ki o sakin hava birdenbire tamamen değişmiş. Baba bir yolcunun yanına oturup gözlerini kapatmış. Çocuklar koşarak bağırıp çağırıyor, eşyaları fırlatıp atıyor, hatta bazı yolcuların gazetelerini kapıyorlarmış. Buna rağmen babaları hiçbir şey yapmıyormuş ve metroda herkes sinirlenmeye başlamış. Şimdi burada bir es veriyorum. Kendinizi bu durumda hayal edin. Siz olsaydınız ne yapardınız? Eğer cevabı kendinize verdiyseniz devam edelim. Bakalım insanlar ne yapmış? Sonunda bir yolcu adama dönüp, "Beyefendi, çocuklarınız birçok kişiyi rahatsız ediyor. Onlara biraz hakim olamaz mısınız?" demiş. Yoksa siz de aynısını mı yapardınız? Çocukların babası durumu henüz fark ediyormuş gibi yolcuya bakarak usulca, "Hastaneden geliyoruz. Anneleri bir saat önce orada vefat etti. Ne düşüneceğimi bilemiyorum. Galiba çocuklar da bununla nasıl baş edeceğini bilemiyorlar" diye yanıtlamış. O anda neler hissedebileceğinizi düşünebiliyor musunuz? Birdenbire her şey başka türlü görünmeye başladı değil mi? Başka türlü gördüğümüz için de başka türlü düşünmeye, başka türlü hissetmeye başladık. Yüreğimiz adamın acısıyla doldu. Hakikati öğrenince şefkat ve merhamet duyguları içimizden boşaldı. Sözün özü hocam, ben bu hikayeyi öğrendikten sonra oturup ciddi ciddi çevremde yaşadığım olaylara verdiğim tepkilerimi ve davranışlarımı yeniden gözden geçirme ihtiyacı duydum. Belki siz değerli takipçilerimin de böyle bir gözden geçirme ihtiyacı olma ihtimali üzerine sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de sevdiklerinizle paylaşırsınız. Hepinize ön yargısız günler dilerim.